Evet sayın seyirciler, Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu'ndan hepinize iyi akşamlar. Fenerbahçe şampiyonluğunu ilan ettikten sonra da kazanmaya dolu dizgin devam ediyor. Bugün de konuk Çaykur Rize. Fenerbahçe 3 gün sonra Şampiyonlar Ligi'nde Türk tarihinde ilk kez yarı finale kalan bir Türk takımı olma şerefiyle mücadele edecek ve rakibi Inter İtalya'ya gidecek 3 gün sonra. Bugün bol rotasyonla gene sahadalar ama En-Nesyri özellikle geçen hafta Adana Demir karşısında bulduğu 4 gol, 33. haftada Alanya karşısında bulduğu 2 gol, gol sayısını 17 yaptı ve kafası cayır cayır yanıyor gerçekten. Mert, İrfan Can Kahveci, İrfan çizgide boş, İrfan ortası geçmiyor. İsmail tekrar İrfan, orta Oğuz Aydın, gol! Oğuz Aydın! Oğuz Aydın da ilk 11'de kendine şans bulamayanlardan, rotasyonla kendisini kanıtlamaya çalışanlardandı. Ve bu fırsatı iyi değerlendirerek başlıyor bugün. Son haftaların eleştirilen ismiydi. Kayıp oyuncularındandı. Ama bugün işte İrfan müthiş kesti. Savunmaya da çarpan top tam Oğuz Aydın'ın önüne düşüyor. O da gelişine tertemiz bir ayak içine bırakıyor. Fenerbahçe bu sezon ligde ilk 10 dakikada bulduğu gol sayısını 25'e yükseltti. Gerçekten muazzam bir istatistik yakaladı bu alanda. Ama akıllar 3 gün sonraki Inter karşılaşmasında, Şampiyonlar Ligi yarı finalinde. Yalan yok. Mert, İrfan, İrfan gene boş. İrfan'ın ortası Gustavo Sá. Mert, İrfan, İsmail, Asensio'ya aktaramadı topu. Gayiç, Jojo Shelvey. Bugün kaptanlık hazırlandı. Çağlar Söyüncü de. Çağlar da Adana Demirspor maçının muazzam performans sergileyenlerinden bir tanesiydi. Oğuz Aydın, Levent, Levent ortası arka direkte İrfan vuramıyor. Jojo Shelvey, Vitinha, İsmail, Mert, Mert ortası En-Nesyri dokunamıyor ama topa koştu, yetişti En-Nesyri. Oğuz Aydın çıkmadan yakalıyor. Levent, Marco Asensio, sever oraları Asensio, atmasa dışarıda. Marco Asensio. Top döndü dolaştı. Onun bileklerine geldi. İşte ayağının dışıyla asfaltla dışarıda. Tarık uzun oynadı Gayic. Marco Asensio. Djiku, Vitinha, Oğuz Aydın. Oğuz bugün sol tarafta. Oğuz bekledi Levent'i. Levent ortası, savunmanın müdahalesi ve köşe vuruşu. Levent de geçtiğimiz hafta 2 asist yapmıştı En-Nesyri'ye. Oğuz. Topun düştüğü yerde En-Nesyri var yine. Levent. Levent'in pasında isabet yok. Taç. Dakikalar 20'yi gösteriyor Fenerbahçe. Oğuz Aydın'ın golüyle 1-0 önde. Oğuz, Vitinha. Oğuz offside. Riva'dan gelen bir karar var. İşte Riva'nın çizgisi saniyesinde geldi. Asensio indirdi. Top geçte kaldı. Faul beklemişti Oğuz Aydın. Oyun devam ediyor. Fenerbahçe yine kazandı topu. Yusuf En-Nesyri. Murat İrfan'ın önüne. İrfan Can Kahveci. Şöyle bir baktı içeriye. Bastı topa. Sever bunları. İrfan orta. En-Nesyri Tarık. Bir kez daha ikinci gole çok yaklaştı Fenerbahçe. En-Nesyri vuramıyor. Savunma girdi araya. Geyç'e doğru. Djiku. Çağlar. Vitinha. Marco Asensio. İsmail. Vitinha. Oğuz Aydın. Levent. Tekrar Oğuz'un önüne. Oğuz çizgide gene. Oğuz. Bıraktı arkaya Levent. Levent'in ortası. İrfan! Borussia Dortmund'a sezon sonunda gidecek. Takımdan ayrılacak olan İrfan. O da adeta golle veda edercesine Fenerbahçe'nin ikinci golünü atıyor. Levent'in ortası. İrfan ve Jonjo Shelvey beraber yükseliyorlar. İşte Levent. Gene müthiş kesti. Bu kez arka direğe. Jonjo Shelvey ile ortaklaşa yapılan kafa vuruşunda. Gol İrfan Can Kahveci'ye yazılıyor rejide. Uzun top. İrfan bana bırak dedi.
Djiku'ya İrfan. Uzun oynuyor İrfan Can Kahveci'ye. Adaşına oynadı. İsmail müthiş bir pas. Oğuz harika bir gol! Neler oluyor? Neler? Oğuz Aydın'dan bir double ama İsmail'in şu pasına bakar mısınız? İsmail nereleri gördü? Bu nasıl diagonal bir pas? Adeta Oğuz Aydın'ın ayağına yapıştırdı topu. Tekrar izleyelim. Muazzam kaçırıyor arkaya Oğuz'u. Oğuz harika istop ediyor. Muazzam bir first touch ve harika bir finishing. Çayımızı yudumladık. Fenerbahçe bir anda farkı 3'e çıkardı. Kimse ne olduğunu anlamadı. Fenerbahçe'den tek toplar. Tek toplarda başarı. Levent. Oğuz. Oğuz sol tarafta bugün çok etkili. Genelde sağ tarafta görmeye alışkın olduğumuz Oğuz. Nene'nin rotasyonunda sol tarafta muazzam katkı verdi bu maçta. İrfan. Marco Asensio. Bu arada bir orada anlaşmazlık. Çaykur Rize defansından top gene Fenerbahçe'de kaldı. Oğuz. Oğuz. Orada Oğuz topu aldı Oğuz. Oğuz neler yapıyor Oğuz? Tarık'a kadar geldi top. Tarık'ın uzun topu Mert Müldür. İrfan. İrfan sever oraları. İrfan savunmadan Levent. Levent Mercan indirdiği yerde Yusuf En-Nesyri var ama offside'da. İşte Riva'dan gelen bir karar vardı. O kararların üstündedir. Tarık Çetin biz çayımızı yudumlarken degajını yapıyor. Jonjo Shelvey. Eski. Akintola. Levent. Oğuz Aydın. En-Nesyri. Oğuz'un önüne. Oğuz. Moşçi. Topu taça atıyor. Hiç riske girmedi Moşçi. Levent. Oğuz. İsmail uzak mesafe denedi şansını. 45+1'de. İlk yarıya 2 dakika uzatma eklenilen zamanın ilk diliminde, ilk dakikasında bu şut ama Oğuz Aydın'a muazzam bir asist. Dakikalar 32'yi gösterirken İsmail Yüksel'den yüksekten, yükselden yüksek.
Artık ilk yarının uzatmalarının da son anlarına geliyoruz. Çağlar'ın indirdiği top. İlk yarı bitiyor. Fenerbahçe. Oğuz Aydın'ın double'ı, İrfan Can Kahveci'nin golleriyle 3-0 önde kapatıyor. Şutu dahi yok Çaykur Rize'nin şutu. Mochi. Aysoy. Toygar Şahin. Akintola. Oraya. İsmail girdi araya. İsmail. Marco Asensio. En-Nesyri. Oğuz Aydın. Bekledi Levent'i. Levent'i Vitinha. Levent'e bıraktı. Levent ortası. Gol! Jojo Shelby. Oliver. Uzun oynuyor gene. Ama bu kez topun indiği yerde Akintola var. Vitinha geldi, kaptı kaptırdı. Arka tarafa Mert Müldür. Gustavo Sayar'dan önce durdu orada. Jojo Shelby. Gayic. Olur. Vitinha geldi, bozdu pozisyonunu. Djiku'ya yardıma. İrfan Can. İrfan. Vitinha ya. Hızlı bir top attı. Vitinha da içinden şeyleri yok. Eskin. Mochi. En-Nesyri girdi araya. Kafayla indirdi. Oluyor gitti top. Gustavo Sayer. Oyer. Gayic. Gustavo. Gayic. Gustavo'ya doğru Mert. Hızlı. Orta. Oluwayne. Top dışarı gitti. Bu da 57. dakikada Çaykur Rize'nin ilk şutu olarak istatistiklere geçiyor. Levent. İsmail. Marco Asensio. İsmail. İrfan. Çekti topu, yerde kaldı. İsmail bekledi Mert'i. Ama onu aktaramıyor. Faul de yalan oluyor. Gayic. Çağlar. Djiku. Vitinha. Oğuz. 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 Geçemedi rakibini. Ama Levent ortası savunmaya çarptı top. Mochi'de kaldı. Mochi uzun oynuyor Gayic'e. Gayic Vitinha araya girmeye çalıştı, olmadı. Akintola. Gayic. Çağlar. Çağlar gene bu maçta da gerçekten muazzam bir performans sergiliyor. Neredeyse kusursuza yakın oynuyor. Akintola. Levent. Oğuz. En-Nesyri, Asensio. Aradan Oğuz'u gördü. Oğuz. Şut! Kaleci gol!
Gol! Bir hat-trick bu hafta Oğuz Aydın'dan. Biz bu açıdan top kaleciden kornere gitti dedik. Yalan yok. Kaleci de üzgün. Şaşkın da gitti. Çünkü kalesinde 4 gol gördü ve bunların 3 Oğuz Aydın'dan. İşte Marco Asensio. O ince bilekleriyle nereleri gördü neler. Oğuz herkes içine çevirmesini beklerken mükemmel bir gol. Belki de haftanın golü olabilecek bir gol. İşte sen müthiş bırakıyor araya. Herkes ortaya çevireceğini beklerken adeta iğne deliğinden geçiriyor. Müthiş bir şut. Tavana asıyor adeta. Bir Hollanda ekibi gibi. İrfan. Oğuz Aydın geçti rakibine. Aman tanrım, oyuncu değişikliği gelecek ama. Oğuz, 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 Oğuz. Neler yaptın öyle Oğuz, neler yaptın? Müthiş bir pastı gerçekten Oğuz. Harika da aldı önüne ama biraz fazla açtı. Kaleci de top kontrol etti. Djiku düştüğü yerde Çağlar var. Çağlar'dan müthiş bir vücut çalımı Mert Müldür. Hızla ilerliyor Mert. At önüme dedi İsmail. Attı önüne ama Çağlar. Son 15 dakika artık Fenerbahçe'de Adingra, Jhon Duran, Kerem ve Jude Bellingham. Oyuna giren isimler. Vitinha! Mükemmel bir müdahale Vitinha. Bunun karşılığında da sarı kartını göstermekten gocunmuyor, çekinmiyor hakem Fırat Aydınus. Oosterwolde de oyuna giriyor. İşte Levent Mercan'ı alkışlıyor tribünler. Levent son haftalarda asistleriyle katkı vermeye devam ediyor Fenerbahçe'ye. Ve Oosterwolde bazı oyunculara hiç şans vermedi. Şampiyonlar Ligi yarı finali öncesi Nagelsmann ama bazı oyunculara da ısındırmak için adeta şans veriyor. Onlardan biri de Jhon Duran.
Vitinha. Soktu ayağını, çaldı topu. İşte John Duran. Jude Bellingham. Adinga'nın önünde nefis bir top. Adinga. Boyer karşısında Adinga. Girdi içeriye Adinga. Boyer. Çok iyi geldi, yetişti. Bastı omzu ve aldı topu. Son 9 dakika artık. Jude Bellingham, Oosterwolde, Jude Bellingham. Bellingham bir çalım. Faul ama hakem avantaja bıraktı. Asensio bir çalım da ondan. Hakem devam diyor. Biz bu açıdan faul dedik, yalan yok. Djiku geldi, tertemiz faulünü yaptı ama oyun devam ediyor. Çağlar, Jude Bellingham, John Duran. Kerem'e, Kerem tekrardan John Duran'a aktaramadı topu. Oosterwolde çizgide, Oosterwolde ama saha bitti Oosterwolde.
Substitution in progress.
İki oyuncu değişikliği de Çaykur Rize'den geldi. Tarık uzun oynuyor Gayic'e doğru. Gayic indirdiği yerde Kerem var. Kerem'den John Duran. John Duran, Jude Bellingham. Jude Bellingham araya, Marco Asensio. Ortası geçmiyor John Duran'a. Kaleyi hiç düşünmedi bile Asensio. Gene asisti düşündü ama olmadı. Djiku arkada.
2 added minutes has been indicated.
Çağlar, Jude Bellingham, Mert. Son 2 dakika artık uzatma maça. Adinga. Ortası arka direğe, Jude Bellingham'a gelmedi. Seken top. Oosterwolde. Kerem. Oosterwolde savunmada Erkin'den sekti. Ve hakem artık maç bitsin diyor. Fenerbahçe geçen haftaki skoru yakalıyor. Geçen hafta Adana Demirspor'u 4-0 mağlup eden Fenerbahçe bu hafta da evinde Çaykur Rize'yi aynı skorla geçiyor ve 3 gün sonra Şampiyonlar Ligi yarı finaline Inter'e, İtalya'ya moralli gidiyor bol rotasyonlu kadrosuyla. İşte maçın istatistikleri.
Ladies and gentlemen, players.
İyi akşamlar sayın seyirciler.